Evet, hepimizin korkulu rüyalarından biri. Çağın vebası olarak nitelendiriliyor kanser. Peki nasıl korunacağız? Sevgili seyircilerimiz, Doktor Hakan Özkul bizlerle beraber, fitoterapist, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Hocam ne öneriyorsunuz? Kanserden korunmak için nasıl bir yaşam sürelim?
Kanserden korunmak için sürülecek yaşam tarzının önemi kanserin sebeplerinin oranlarıyla da alakalı. Şöyle ki kanserin sadece çok cüzi bir bölümü, yüzde onluk kadar bir bölümü genetik temelli.
Hı hı.
Gerisi ise çok önemli bir bölümü çevre faktörleriyle alakalı. Yani yediğimiz, içtiğimiz gıdalar, soluduğumuz hava, yaşam tarzımızla alakalı. Dolayısıyla bunları değiştirebilirsek biz kanserin oluşumunu büyük oranda engellemiş oluruz. Bu açıdan çok çok önemli. Çünkü dediğiniz gibi çağımızın vebası, her sene Türkiye için iki yüz elli bin tane insan kanser hastası oluyor. Bu çok korkunç bir rakam ve gittikçe de artıyor.
Çok korkunç bir rakam gerçekten.
Uzmanlar önümüzdeki bir dönemde artık pandemi şeklinde kanser vakalarının daha da artacağını söylüyorlar. Peki neler yapmak lazım? Bu korunmada, kanser olmayı engellemede yaşam tarzımız bir kere önemli. Nedir yaşam tarzımız? Mesela çok basit, uyku. Uykunun hem süre olarak yeterli miktarda olması hem de kalitesinin iyi olması lazım. Yani uzmanların söylediği saat on bir ile en az altı arasında, yani en az yedi saat olacak kadar bir uyku.
Uyku çok önemli değil mi?
Ha belki kendinizi zorlayıp dört saat beş saatte yaşıyor olabilirsiniz ama bu kaliteli bir uyku uyuduğunuz ve uykudan yeteri kadar istifade ettiğiniz anlamına gelmiyor. Uyku periyodu vücudun kendisini rektifiye ettiği, genlerini koruduğu, düzelttiği bir periyot.
Hı hı.
Ve aynı şekilde kanserden koruyucu bir etkisi olduğu da bilinen melatoninin de en çok salgılandığı dönem kaliteli uykunun olduğu periyotlar. O halde uykudan taviz vermeyeceğiz. Başka? Su. Kanserden korunmak için bağışıklık sistemi çok önemli. Vücudun direnci, vücudun savunma sistemi. İşte uykunun kanserden koruyucu etkilerinden bir tanesi de bağışıklığı güçlü tutabilmesi.
Güçlü tutmak.
Uykunuz azsa bağışıklığınız zayıftır. Bağışıklığı etkileyen başka faktörlerden bir tanesi yeteri kadar suyun olması. En az iki iki buçuk litre kadar düzenli su almamız lazım. Hareket. Genelde ihmal ediyoruz. Şehir hayatında her yere arabayla gidiyoruz, her yere asansörle çıkıyoruz ve egzersizi, yürüyüşü en, e, ihmal ediyoruz.
İhmal ediyoruz.
Bu sadece zayıflamak için değildir. Karıştırılan hususlardan bir tanesi bu. Yani egzersiz yapmak, işte yarım saat, kırk beş dakika tempolu yürüyüş olabilir, başka şeyler olabilir. Sadece zayıflamak için değildir. Vücudun birçok iyileştirme mekanizmalarını harekete geçirmek için de egzersiz çok önemlidir. Bağışıklığı güçlendirmek, kanserden korumak.
Egzersizin eksik olduğu, sedanter hayatın olduğu yerlerde pek çok kronik hastalıklar arttığı gibi kanser vakalarında arttığını görüyoruz. Diğer önemli bir konu obezite. Birçok kanser tipiyle obezitenin çok yakın ilgi ve alakası var. Dolayısıyla hem iltihabı arttırıcı, hem hormon dengelerini bozucu, hem de pek çok kanserin, başta meme kanseri ve bağırsak kanseri olmak üzere on yedi on sekiz çeşit kanserde obezitenin etkili olduğunu, önemli faktörlerden bir tanesinin olduğunu biliyoruz. O halde kanserden korunmak için obeziteden de mutlaka uzak durmak lazım. Bazı kanserlerin oluşum sebebinde bakteriler ve virüsler var. İşte serviks kanseridir, hepatittir, hepatit siroza, siroz karaciğer kanserine dönüşüyor.
Hı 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 hı. Yani bulaşan
Bulaşan mikroplar veya var olan mikroplar, o halde temizlik ve enfeksiyondan, enfeksiyon yapıcı ilişkilerden, davranışlardan ve temiz, kirli ortamlardan, temizlenmemiş ortamlar, e, viral ve bakteriyel sebeplerle e, yine kanser oluşumuna sebep oluyor.
mikroplar. Hmm. Yani sağlıklı bir cinsel yaşam.
Tabii bu da önemli işte. Sağlık, sağlıksız bir cinsel yaşam bazı kanser yapıcı, özellikle kadında servikste kanser yapıcı bakterilerin, virüslerin oluşumuna sebep olabiliyor.
Hı hı.
Veya H I V virüsü bağışıklığı düşürerek kanser oluşumuna sebep oluyor. Yani enfeksiyonlardan da ne yapmak lazım?
Korunmak lazım.
Olabildiği kadar korumak lazım. Kendimize bir kere zarar vermememiz lazım. Neyle? Başta tütün, yani sigara ve diğer tütün alışkanlıkları ve alkol.
Hmm. Zararlı maddeler.
O kadar çok önemli ki, çünkü tütün, sigara ve diğer tütün alışkanlıkları başta akciğer kanseri olmak üzere pek çok kanserin çok önemli sebebi. Akciğer kanserinin zaten başat faktörü, en önemli faktörü. Kanserden ölümlerin yüzde otuzunun sebebinin sebebi sigara ve tütün. Yani diğer tütün alışkanlıkları ve sigara alışkanlıkları.
Hı hı. Nargileyi de bunun içine katıyor muyuz?
Tabii, tabii hepsini, yani sonuçta o tütün içinde bir sürü kanserojen madde var, bir sürü toksik madde var. Bunlar e, nedir? İşte kanser yapıcı. Bunlardan da uzak durmak gerekiyor.
Peki elektronik olanları da işin içine katıyor muyuz? Onlar da
Onlarda tütün yok ama onlarda da zararlı maddeler var. Zararlı kimyasallar var olduğu ve bunun da he, bu kimyasal maddelerin üzerinden işte sağlık için e, tehdit oluşturduğu ifade ediliyor.
hı hı. Neticede kimyasal.
Bağışıklığın güçlü olması e, mutlaka çok çok önemli.
Şart.
Vücudumuzda kanser oluşumu D N A'lardaki bozulmalarla gerçekleşiyor. Bu bozulmaları temin eden bazı işte havadaki kirlilik, gıdalardaki katkı maddeleri, to-, e, gıdalardaki kimyasal maddeler, işte ilaçlar, tarım ilaçları vesaire.
Tarım ilaçları.
Bunların çok iyi temizlenmesi gerekiyor ki bu kanser oluşturucu zararlı maddeler gıdalarımız ile beraber alınmasın. Bir de Bunlardan başka en önemli faktörlerden bir tanesi hem bağışıklığı güçlendirerek hem de doğrudan etkileriyle, ben sadece başlığını anlatacağım, kısmen biraz bilgi vereceğim. Fonksiyonel gıdaların çok tüketilmesi lazım.
O ne demek fonksiyonel gıda?
Bu kavram çok bilinmiyor. Özellikle kanser hastaları bunu bence mutlaka öğrenmeleri lazım. Bir kısmını ben anlatacağım, gerisini mutlaka okusunlar. Kanser hastalarına evet şu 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 ilaçları uygulayacaksın deniyor ama beslenmeyle ilgili bir protokol çoğu kez verilmediğini ben duyuyorum.
Hı hı.
Veya kanser olmayalım diye nasıl besleneceğiz konusu işte önemli bir soru. Burada fonksiyonel gıdalar çok çok önemli. Fonksiyonel gıdaları tüketmek. Çünkü fonksiyonel gıdalar, bakın Avrupa Birliği şöyle tanımlıyor. Beslenmede faydalı, evet bir besin gıdadır bunlar. Beslenmemizi sağlıyor ama bu fonksiyonel gıdalar hem insan sağlığını iyileştirme hem de hastalıklardan korunma potansiyeli olan gıdalar.
Hı hı. Önemli.
Ve dolayısıyla bu gıdaların tüketilmesi, fonksiyonel gıdaların ne olduğunun bilinmesi ve tüketilmesi çok önemli.
Var mı örnekleyecek, örnekleyecek misiniz?
Bunlardan bir kısmını söyleyelim. Probiyotik gıdalar. Bir tanesi bu. Fonksiyonel gıdalar içerisinde probiyotik, yani faydalı bakterileri içeren gıdalar önemlidir.
Hı hı.
İşte bizim ev yoğurdudur, kefidir, kombuça dediğimiz şeylerdir, bozadır, şalgamdır, fermente gıdalar, sirkedir, turşudur, özellikle lahana turşusu.
Hı hı. Fermente gıdalar yani. Hı hı.
Bu bağırsak sağlığını iyileştiriyor. Bağırsaktaki faydalı bakterilerin varlığı bir kere bağışıklık sistemi için çok önemli. Bağışıklık sisteminin yüzde yetmişten fazlası zaten bağırsaklarda. O yüzden probiyotik gıdaları, fermente gıdaları tüketmek çok çok önemli.
Önemli.
Bunlar, bunların varlığı aslında toksik etkileri olan, hatta kanser oluşumunda da öncül maddeler üreten, hatta etkili